İstif sınıfı fırkateyn veya diğer adıyla İ sınıfı fırkateyn, Türkiye Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Türk Deniz Kuvvetleri için üretimi planlanan 4 gemilik bir fırkateyn grubudur. Yeni silah sistemlerine yer açılması ve seyir dayanıklılığının arttırılması için biraz daha büyük bir gövdeye sahip olacaktır. İstif sınıfı ile kazanılan tecrübe ve teknolojik bilgi birikimi, TF-2000 sınıfı muhriplerinin tasarım özelliklerinin ve gelişim sürecinin yanı sıra üzerinde kullanılacak sistem ve ekipmanların seçiminde önemli bir rol oynayacaktır. Bunlar önemli ölçüde daha büyük ve daha yetenekli savaş gemileridir. STM Savunmanın ana yürütücülüğünde ilerletilen Milgem projesi altında ilk olarak TF-100 sınıfı fırkateyn olarak geliştirilen İstif sınıfı, Ada sınıfı korvetin geliştirilmiş dayanıklılık ve çok amaçlı kullanımlar için dikey fırlatma sistemi eklenerek genişletilmiş bir türevidir. Türkiye'de büyük ölçüde yerli kaynaklarla tasarlanan ve üretilen 5. modern savaş gemisi TCG İstanbul'un sistemlerinin %75'inin yerli üretim olacağı belirtilmektedir. Gizli ambargo nedeniyle fırkateynlerde Amerikan yapımı MK-41 VLS yerine geliştirme sürecinde olan yerli ve milli dikey lançer atım sistemi kullanılması kararlaştırılmıştır. İstif sınıfı fırkateyn gemilerinin ilki TCG İstanbul'un saç kesimi 19 Ocak 2017 tarihinde gerçekleşti. 3 Temmuz 2017 tarihinde gövde inşaatı başladı. 23 Ocak 2021'de denize indirildi. Geminin 2023'te hizmete girmesi planlanmaktadır. Sınıfın diğer 3 gemisi ise 2027 yılında hizmete girmesi planlanmıştır. Videoyu beğendiyseniz daha fazla bu tarz videolar için kanala abone olabilirsiniz.